Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Burslara zam yapıldı. Bu videomuzda da yeni burs miktarları aylık ne kadar ondan bahsedeceğim. YÖK yapmış olduğu resmi açıklamayla birlikte lisans ve lisansüstü burslara zam yapıldığını açıkladı. YÖK doktora bursu çalışanlar için dokuz yüz on T L'den iki bin beş yüz T L'ye, çalışmayanlar için ise üç bin sekiz yüz yirmi beş T L'den yedi bin beş yüz T L'ye yükseltildi. Ayrıca YÖK, YÖK lisans destek bursuna da zam yaptı. Aylık bin T L olan YÖK lisans destek bursu bin sekiz yüz yetmiş beş T L'ye yükseltilmiştir. Son olarak ise T E B İ B lisans bursu da bin beş yüz T L'den iki bin T L'ye yükseltilmiştir. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Merak ettiğiniz sorular varsa videomuzun altına yorum yaparak bize sorabilirsiniz. Gelişmeler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.